Merhaba arkadaşlar, yatırımlarınıza ışık tutacak Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Bitcoin fiyatı son süreçlerde güçlü bir performans gösterirken özellikle uzun süredir bekleyen yatırımcılar heyecanlanmaya devam etmekte. Özellikle Bitcoin fiyatı için önemli bir katalizör olarak düşünülen Bitcoin halving'i yaklaşırken yatırımcıların artış beklentisi de devam etmekte. Baktığımızda bu noktada önceki süreçlerde Bitcoin ETF kabulünden sonra Bitcoin'in büyük bir düzeltme yaşayacağını çok önceden haber veren 10x Research kurucusu Marcus Thielen, Bitcoin ile alakalı yeni bir paylaşım yaptı. Analist sözlerine şu şekilde devam etti. Önceki halving döngülerine baktığımızda Bitcoin yarılanmadan önceki 8 hafta yani 60 gün içerisinde ortalama olarak %32 oranında bir artış kaydetmiş. Bu %32'lik bir yükseliş BTC fiyatının yarılanma gününden veya öncesinde önceki rekor fiyatı olan 69.000 dolara yakın işlem görebileceği anlamına gelmekte. Bitcoin yarılanmasına ne kadar yaklaşırsak son 3 yarılanma döngüsünden elde edilen kanıtların da gösterdiği gibi Bitcoin yükselme olasılığı da o kadar yüksek oluyor diye sözlerine ekledi. Elbette o güne kadar düzeltmeler gelebilecektir fakat orta vadede Bitcoin fiyatında yükseliş beklendiğini söyleyebiliriz. Yatırımlarınızla ilgili gelişmelerden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.